Değil abi.
Terörist. Hem kaçak iş yapıyorsunuz, hem adam öldürüyorsunuz, hem de gülüyorsunuz.
Ben öldürmüyorum. Ben öldürmüyorum.
Konuşma lan.
Ben öldürmedim.
Sen döneyin teki misin?
Ya
Şimdi gelmişim buraya, arkadaşlarını ispiyonluyorsun.
abicim erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır. Dönmektir yani.
Kadınlık lan o. Salak.
He, o zaman bana yanlış söylemişler.
Ben kim biliyor musun?
Sen kim? Aa.
Ben az önce sattığın bu adamım.
Ya ben satmadım, aldım ben seni.
Nerede aldın lan?
Aldım ben seni.
Berkay abimmiş, buymuş, buymuş. Neymiş lan mevzu, he?
Abim be, yaşıyormuş. Ben seni öldü sanıyordum be.
E sen yurttan kaçarken beni bırakmadın mı lan orada?
Ya abi karılar bu güzel muamele eder diye düşündüm ben. Kötü niyetimden değildi yani ben.
Hep amcılığından.
Ya ben...
Bıraktın lan orada. Vuruldum üç beş yerimden. Tekme tokat balyozla dövdüler lan beni. Balyozla dövdüler.
Abi kim dövdü söyle, biz de bulalım dövelim ya.
Sen ancak kaçarsın.
Ya gerekirse kaçacağız.
Kaçmak yok.
Abi ne yapacağız o zaman?
Sen kameraya şimdi el salla.
Lütfen patron. <laughs> Lütfen patron. O silah taşaklarıma doğrultma. Beni kısır bırakma. Ben kısırlıktan korkarım. <laughs>
Soruşturma bir bitmiştir.